Zile bastım, şimdi onları korkutacağım. Birazdan beni içeri alırlar. <laughs>
Sıraç, Sıraç anneciğim neredesin? Burada mısın? Ne yapıyorsun anneciğim? Aa, zil çaldı Sıraç, kapıya bakalım mı? Hadi gel kapıya bakalım, zil çaldı anneciğim. Kapıda kim var acaba? Hadi aç kapımızı. Kapıyı aç bakalım hadi anneciğim. Kapıda biri var. Zil çalıyor. Hadi kapıyı aç annem. Aç kapıyı. Sen açar mısın kapıyı? Oradan değil, buradan aç. Aç anneciğim kapıyı oradan. Şuradan aç. Ben de dur, ben de sana yardım edeyim. Aç anneciğim, aç kapıyı. Aa, Sıraç bir şey gelmiş. Panda gelmiş evimize. Hadi pandayı al annem. Panda var. Bak görmüyor musun? <laughs> Sıraç burada. Görmedin mi? Al hadi, al da gel eve. Aa, Sıraç niye gelmiyorsun? Al pandayı da gel içeri. <laughs> Sıraç gel, nereye gidiyorsun sen? Gel. Sıraç. Sıraç gitti, panda burada kaldı. Ne yapalım şimdi? Bunu alıp seni mi götürelim? Al pandayı da gel. Sıraç arabaya mı bineceksin? Ya Allah Allah, bunu buraya kim koymuş acaba? Neyse alalım içeriye, gel Sıraç. Gel hadi. Gel ağlama, pandayı içeri götürelim anneciğim, gel. Bakın pandayı içeri götürüp yatıralım hadi. İstemiyor musun pandayı? Niye istemiyorsun? Hadi anneciğim içeri götürelim gel. Bu orada durmasın. Kim koymuş Allah Allah bunu ya? Bunu şuraya koyalım masanın üstüne. Masanın üstünde kalsın bu. Tamam mı? Ağlama anneciğim gel. Tamam gel, o orada kalsın, sana mama verelim. Sıraç hayır, akülü arabayla oynayamazsın, yeter artık. Hadi bu da burada kalsın. Yürü gel gel gel. Gel.
İşte evdeyim. Beni evet aldılar. Birazdan onları korkutacağım.
Miraç hadi odana koyalım ya. Sıraç bir koymayı beceremedi. Koy odana anneciğim, onu koy da hadi içeri doğru gidelim be. Ne oldu Sıraç, niye çıldırdın sen yine ya? Tamam sen yaptın yaptın. Bu işi sen hallettin. Koydun mu anneciğim? Anneciğim güzelce koysana pandayı. Evimize misafir gelmiş. Rastgele niye koyuyorsun öyle? Şöyle koy güzelce, şurada dursun. Hadi gelin gidelim içeriye. Yürü bakalım Sıraç. Gel sen de hadi. Yürü Sıraç'cık.
İşte geldim evlerine. İçeriye gidip bakacağım. Onları kandıracağım. Korkutacağım şimdi. Şimdi gidiyorum içeriye. Gidiyorum. Acaba nereye gitsem? Nereye gitti bu çocuklar, neredeler? Görünmeden gidip bir yere konacağım. Şu ortaya bir yere konacağım kendime. İşte burada duracağım.
Sabahtan beri ne ağlayıp duruyorsun? Yürü. Allah'ım ya. Yürü yürü anneciğim, ne diyorsun? Ne oldu annem? Ne o ne? Aa, Miraç bu panda buraya nasıl gelir? Ya bu panda yoksa sihirli mi bu ayıcık?
Bilmiyorum ki.
<coughs> Sıraç sen ne istiyorsun yine?
<coughs> Miraç ne yapıyorsun pandayı anneciğim, yapma öyle. Aa, Allah Allah. Hadi gel götür başka bir yere koyalım bakalım şimdi. Tam oraya koy hadi anneciğim. Sıraç da benden bir şey istiyor. Ne istiyorsun Sıraç? Dışarı mı gitmek istiyorsun? Dışarı gidemeyiz. Dur kapıyı açma. Dur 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 dur. Hemen kilitlemem lazım yoksa Sıraç bu kapıyı açar. Açamıyorum anneciğim kapıyı. Gel gel içeri gidelim. Dışarısı çok soğuk. Bugün dışarı çıkacak hava yok. Sıraç'cığım gelir misin?
Hani koydum.
Koydun mu anneciğim? Tamam neyse. Gel bakalım Sıraç. Yürü. Sıraç gelir misin? Yürü abinin yanına git bakalım sen de. Hadi gel gidelim abinin yanına anneciğim. Yürü. Hadi gidelim annem.
Anne orada orada.
Nerede? Annem, Miraç. Şuraya bak. <laughs> Sen dışarıda da mı panda var? Aa, buraya gelmiş.
Oradan buraya ışınlansa.
Ya Allah Allah kurtul. Ya Miraç ne yapsak, bunu kapının önüne mi koysak? En iyisi biz bunu kapının önüne koyalım anneciğim, biz kurtulamayacağız.
Panda içeri ışınlanır.
<coughs> Ya Sıraç sen ne diyorsun? Dur ya, pandayı halletmemiz lazım. Anneciğim al onu. Al onu. <laughs> Zıplama üstünde yürü. Kapıyı at onu yürü. Dışarıya götür koyalım.
Boynu çıkarsak belki ölür.
Allah Allah. Götür koy şunu kapının önüne. Hemen şey yap. Hızlıca koy ki Sıraç çıkmak istemesin. Gel Sıraç sana mama verelim gel. Gel sana mama vereceğim. Mama vereceğim gel. Gel hadi. Gel. Koydun mu anneciğim? Tamam. Gel Sıraç. Sıraç gidemeyiz. Gel gel gel. Sıraç buraya gel. Anneciğim içeri gidelim. Oh be kurtulduk şu pandadan ya. Hadi gir. Aa. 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 Ya nasıl geldi bu buraya Miraç? Abi kurtulamıyoruz şu pandadan. Sıraç sen ne istiyorsun? Dur anneciğim bir ağlama lütfen. Miraç sen ne yapıyorsun annem?
Öldür.
Ya Miraç'la Sıraç nerede acaba? Evlerine geldim. Yaklaştım işte, evlerine gireceğim birazdan.
Sıraç, Sıraç hey hey. Neredesin Sıraç? Sıraç bamban geliyor Sıraç. Sıraç koş koş. Anneciğim sen neredesin? Sıraç. Sıraç odanda mısın Sıraç? Sıraç burada mısın? Masanın altına falan mı girdin? Ya Sıraç neredesin Sıraç? Hey Sıraç. Sıraç nereye gittin sen? Sıraç. Anneciğim burada mısın? Peşimize bamban düştü. Eve geliyor ya. Kapıyı kilitlemem lazım biliyor musun? Abi çık çık saklanalım yürü yürü. Bamban geliyor Sıraç. Kaç kaç kaç. Ya ne yapsak, nereye saklansak hiç bilmiyorum. Aa, nereden geldi bu? Aa anneciğim bamban geliyor. Ben gidip bir bakacağım tamam mı? Sen burada dur. Sen burada saklan tamam mı? <laughs> Arabalarınla oyna anneciğim, ben geliyorum. Peşimize düştü ya bu bamban. Bakalım gideyim bakalım nerede? Nerede bu bamban? Kapıyı kilitleyeyim, dışarıdaydı en son. En son dışarıdaydı. Kapıyı kilitlemem lazım. Kapıyı bir kilitleyelim. Bunu çevirelim.
Çevirdim. Miraç gel anneciğim, saklanalım mı buraya? Hadi gel salona saklanalım. Yürü salona. Yürü yürü yürü. Hadi saklan. Bamban geliyor anneciğim ya. Aa, gel saklan, gel gel. Gel saklan buraya. Gel şimdi oradan çıkıp gelecek var ya. Sıraç oraya mı saklanacaksın? Tamam hadi sen de oraya saklan anneciğim. Hii, abin yok evde. Aa, abin dışarıda kaldı, dışarıda oynuyor Sıraç. Ne yapacağız şimdi Sıraç? Abini ya kapıdan alır giderse? Ne yapsak, kapıyı açsak da bir baksak mı? Kapının önünde mi? Gel bir tane bakalım anneciğim. Gel gel. Gel hadi bakalım, bırak o masayı. Bak o ayağına düşer o masa. Gelir misin anneciğim? Bak anneciğim o çok sert var ya, gel. Gel gel içeri gidelim de bakalım kapıya. Bak abini alır Sıraç. Bamban gelir, abini alır gider. Ben gidiyorum Sıraç. Gelmezsen gelme. Gidip bakacağım abini, kapıyı açacağım. Tamam mı? Gel anneciğim gel, dayanamadın değil mi? Gel. Gel hadi. Yok gelmiyor. Bakacağım Miraç kapıda mı? Açayım şu kapıyı. Ya kapıyı da kilitlemiş, açamıyorum. Aa, ya Sıraç kapıyı açamıyorum. Bamban kapıyı kilitlemiş annem ya. Ya Miraç da kapıda kaldı. Ne yapsam acaba ya? Miraç da kapıda kaldı. Bu Bamban acaba nasıl gider Sıraç? Sıraç bu Bamban nasıl gider? Bilmiyorsun değil mi? Ne yapsak acaba, abur cubur falan versek kapıya koysak gider mi ki? Ya üf, Miraç da gitti, abur cubur vereyim ben en iyisi. Dolaptan alayım abur cuburları. Ben kapıyı kilitlemiştim, açalım şu kapıyı da hemen bir. Hemen açalım kapıyı. Miraç gel gel gel. Gel anneciğim gel gel. Ya kapıda Bamban vardı anneciğim, biz çok korktuk ya. Bamban vardı. Sıra şimdi sen mi gideceksin, gel buraya. Ya Bamban vardı, biz sen dışarıda kaldın diye çok korktuk. Sıraç gel gel, bak yoksa seni alacak. Gel hadi. Arabaya biniyor ya. Sen kapıda kalırsın. Bak Bamban seni alır.
Evet arkadaşlar, bugün yine ne yapıyoruz Miraç?
Bebek bakıcısı oluyoruz.
Evet, Miraç bugün yine bebek bakıcısı alacak ve kardeşine bakacak. Bakalım bugünkü günümüz nasıl geçecek? Sıraç, yaramazlık yapacak mısın yine? Evet de yapacaksan, yapmayacaksan hayır de. Yapacak mısın Sıraç? Sıraç yapacaksan evet de. Yok. Sıraç hiçbir şey demiyor ama <laughs> yaramazlık yapacak. Hayır abiye vurmuyorsun. Bak şimdi başlatacağım, tamam mı? Ama Sıraç bir dur ya. Sıraç bir durman lazım. Sıraç. <laughs> Durun ama kavga ediyorsunuz siz. Anneciğim sana bırakıyorum kardeşini artık seninle birlikte. Artık bakıcısı sensin, tamam mı? Ama kavga etmeyin. Hadi bakalım günümüz nasıl geçecek? Miraç var ya, kardeşinin birazdan uyku vakti gelecek, biliyor musun? Nasıl uyutacaksın bunu? Nasıl uyutacaksın anneciğim kardeşini? Hadi uyutmaya denesene.
İyice onu yoracağım.
Anne uykusu gelecek.
Zaten çok uyku saati geldi anneciğim. Saat 12 olacak, çok geç bile kaldınız. Hadi kardeşini uyut bakalım Miraç. Şu an uyku vakti.
Ya uyutmayacağım. Uyumayacak o.
Ama sen ne biçim bakıcısın ya? Sen bakıcısın, uyutman lazım.
Hadi.
<laughs> Anneciğim sen onun bakıcısısın. Sıraç hadi abin seni uyutsun. Nasıl uyutacak bakalım Miraç nasıl uyutuyor? Arkadaşlar siz kardeşinizi uyutuyor musunuz? Uyutuyorsanız yorumlara yazın lütfen. <laughs> Annem öyle bebek mi sallanır? Sıraç da halinden çok memnun. Ama koluna zarar verirsin anneciğim. Öyle tutma istersen. Kardeşini öyle tutma. Miraç biz öyle mi uyutuyoruz ya? Hayır öyle uyutmuyoruz. Hadi uyutman lazım. Kardeşini uyutman lazım. <laughs> Miraç saçmalama Miraç. Miraç saçmalama, öyle sallanılır mı hiç kardeş? Anneciğim öyle uyutulur mu hiç? Sıraç. Sıraç full enerji. Bakalım nasıl uyuyacak. Sıraç dikkat edin kafasına vurmasın anneciğim. Sıraç. Hadi gözünü kapat. Miraç ilk önce nenni söylemen lazım.
Neyse. Tımış tımış yürümesin.
Sıraç abi seni uyutacakmış. Çık abinin kucağına. Sıraç. Hadi abinin kucağına çık Sıraç. Abi seni uyutacakmış. Ne yapacakmış Sıraç? Dandini dandini söyleyecekmiş. Ya Miraç öyle sallanılır mı ya? Anneciğim böyle uyutulmaz. Dur kardeşine zarar verirsin. Dur yapma hayır. Miraç'cığım yapma öyle, kardeşine zarar verirsin. Yapma öyle. Öyle uyku uyulur mu? Hadi dandini dandini dastana ninisini söylemen lazım. Ninni söylemeden o uyumaz Miraç.
Tatili tatili.
Kendine değil ona söyleyeceksin annem, onu uyutmak için. Ya Miraç ya. Nasıl uyutacaksın, böyle uyutulur mu hiç? Anneciğim resmen güreşiyorsunuz siz ya. Ne uykusu, böyle uyku mu olur?
Evet. Ben böyle oynuyorum gece.
Anneciğim böyle uyku olmaz.